Merhaba, ben Doktor Buğlem Elgörmüş, dermatoloji uzmanıyım. Daha çok kozmetoloji alanında çalışmaktayım. Dolgudan bahsedecek olursak, dolgu özellikle biz her zaman yüzü tedavi ederken orta yüz bizim için en önemli basamaktır. Çünkü yüzümüzün iskeleti orta yüzden geçer. Sizin nazolabial oluk dediğimiz burun dudak olukları, çene hattımızda oluşan sarkıklıklar her zaman yer çekiminin etkisiyle aslında orta yüzümüzdeki düşüklüklerle başlıyor. Bu nedenle orta yüz dolgusu bizim için en önemli tedavi basamaklarından bir tanesidir. Göz altımızdaki çöküklükler, orta yüzümüzdeki çöküklükler, yine elmacık kemiklerimizde genç ve çıkıntılı bir çizgi hattının oluşmaması bizi yaşlı, yorgun gösteren en önemli ifadelerden bazılarıdır. Tedavilerimize genelde orta yüz dolgularıyla başlarız. Ancak dediğim gibi burnunuzdaki asimetriler, cerrahi operasyonlardan sonra oluşan çöküklükler, kırıklardan sonra oluşan çöküklükler, erkeklerde özellikle belirgin olmayan çene hatlarının düzeltilmesi, kadınlarda yine aynı şekilde daha Hollywood çenesi şeklinde belirtilen, daha keskin, daha feminen, daha seksi görüntü sağlanması için yaptığımız dolgular, çene hattının çok geride olan insanlarda çeneyi doldurmak için kullandığımız dolgular, dolguları en çok kullandığımız alanlar.